A Milli Futbol takımımız dün gece İtalya ile Roma Olimpiyat Stadı'nda Euro 2020'nin açılış maçında karşı karşıya geldi. Maçta baştan sona üstün oynayan takım İtalya'ydı ve maç 3-0 İtalya'nın da üstünlüğüyle sona erdi. Millilerimiz bu yenilgiyle bugüne kadar katıldığı büyük turnuvalardaki ilk maç şanssızlığını maalesef kıramadı.
Kenan Karaman. Taç bizim.
Millilerimiz İtalya'dan eli boş döndü. Bir büyük turnuvaya daha mağlubiyetle başladık.
Düşündüğümüz gibi olmadı. Rakip bizden daha üstündü.
Dün saatler 22'yi gösterdiğinde nefesler tutuldu. A Milli Futbol takımımız İtalya ile Roma Olimpiyat Stadı'nda Euro 2020'nin açılış maçında karşı karşıya geldi. Milyonlar bu maça kilitlendi. Evlerinde izleyenler de vardı. Sokağa kurulan dev ekranda millilere destek verenler de. İlk yarı İtalya'nın üstün oyunuyla sürse de millilerimiz rakibine geçit vermedi. Devre golsüz sona erdi.
İlk yarıda oyunu taşıdık. İkinci yarıda yediğimiz gol sonrası biraz daha kopmalar oldu. Ama oyunun tamamına bakırsak bizden daha üstün olan bir İtalya takımı vardı. Hem fizik hem teknik olarak.
Ama ikinci yarıda da üstün olan takım İtalya'ydı. Üst üste yaptıkları ataklarla golü buldular ve ilk golün ardından millilerimiz çözüldü. İtalyanlar maçı 3-0 kazandı. Millilerimiz daha önce boy gösterdiği 4 Avrupa Şampiyonası'nda da ilk maçlardan puansız ayrılmıştı. Bu kez de bu kötü şansı kıramadılar.
Yarış bu maçı kazansak da kaybetsek de devam edecekti. Ev sahibi rakibe kaybettik. Şimdi ikinci maçımız Galler ve arkasında İsviçre maçı var. İki tane önemli maçımız var.
Turnuvaya puansız başlayan millilerimiz ikinci maçını 16 Haziran Çarşamba günü Azerbaycan'da Galler'le oynayacak.
Alacağımız sonuçlardan gruptan çıkma şansımız hala var. Bunu kullanmak istiyoruz.